Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir yıla giriyoruz ve bu yeni yılda birkaç karar almanızı istiyorum ve nasıl ders çalışacağımızı, ayrıca şu ana kadar ders çalışmaya başlamış olanların ne yapması gerektiğini anlatmak istiyorum. Öncelikle değerli dostlarım, bakın yeni bir yıla girdik ya, bu iki bin yirmi birden daha iyi bir yıl olması için bazı kararlar almanızı istiyorum. Pişmanlıklarınızı bir yere yazmanızı istiyorum ve o pişmanlıkların karşılığında ne yapmanız gerektiğiyle ilgili bir şeyler yazmanızı istiyorum. Bir A dört kağıdına bunları yazmanızı istiyorum ve iki bin yirmi iki yılının iki bin yirmi birden daha farklı olması için hayatınıza yeni bir şeyler katmanız gerekiyor. Yeni bir şeyler katacağız arkadaşlar. Ya atanmayla taçlandıracağız ya atanmışsak hayatımıza yeni bir şey eklemekle uğraşacağız ya da arkadaşlar daha atanmamışsak bu ders çalışma ile ilgili yeni bir yöntem, yeni bir ruh haliyle, yeni bir heyecanla sarılmanız gerekiyor. Ona binaen ders çalışma motivasyonunuzu yükseltecek durumlara imza atacaksınız. iki bin yirmi birden daha iyi olacağız arkadaşlar. Uzun lafın kısası. Dolayısıyla değerli dostlarım, iki bin yirmi ikinin daha iyi olması için neler yapmanız gerekiyor? Öncelikle yeni bir ruh haliyle. Bakın tamam, güneş yine doğudan doğuyor, batıdan batıyor. Bu değişmeyen bir şey, tamam. İşte somut bir şey yok aslında ama somut olan bir şeye dönüştürmek tamamıyla bizim elimizde. Yeni bir ruh haline girebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir insan, pişmanlıklarımız ya da olumsuz olan durumlarımızı düzenlememiz ve onlardan artık imtina etmemiz arkadaşlar, bu çok önemli. Buna lütfen dikkat edin. Yeni bir ben yaratın içinizdeki o ruh halinizle birlikte. Yani yeni bir beyin jimnastiğiyle hayatımızda oluşabilecek olan çok olumlu güzel durumlar mevcuttur. Yeter ki istemeyi bilmek gerekiyor. Yeter ki insan azmetsin ve bu azmetmesinin sonucunda başarıyı kesinlikle yakalayacaktır. Değerli dostlarım, eğer ki şu anda ders çalışmaya başlamışsınız aylardır, şu anda ne yapmanız lazım? Bence şu anda günlük olarak ne kadar saat ders çalışıyorsanız onun aynısını zaten devam ettireceksiniz. Ve kendinizi bence yarım saat, bir saatliğine daha fazla efor sarf ederek ya da saat e, derecenizi yükselterek Bunu başarabilirsiniz. Diğer bir konu, bugüne kadar kaç soru çözüyorsanız bence o soru çözüm sayısını da yükseltin artık arkadaşlar. Ve denemeler konusu, konuların artık bitmesi gerekiyor. En geç üç aya kadar, yani üç ay kalıncaya kadar konuların bitmesi gerekiyor zaten. Diyelim ki yeni başladınız, tam üç ay kala kadar bitiremeyeceksiniz. O zaman son iki ayda mutlaka konuları bitirmeniz gerekiyor. Ve değerli dostlarım, denemelere başlamanız gerekiyor. Deneyerek kendinizi o sorunsal olan e, konularda mutlaka açığınız ortaya çıkacaktır ve kendinizi düzenleyeceksiniz. Bu anlamda sakın ha sakın kendinizi bırakmayın. Yeni bir yıla girerken sakın heyecan yapıp işte az kaldı, yok işte sınava birkaç ay kaldı falan diyerek değil. Yeni bir yıla girdik. Ben kendimi yeniledim ve daha güzel bir şekilde bu derslere sarılacağım diyerek mükemmel başarılara imza atabileceğinize inanıyorum. Değerli dostlarım, ben bir konuda daha bir şey söyleyeceğim. Bakın, mutlaka ders dersi birlikte çalıştığınız, sizi pozitif anlamda etkileyen birilerinin olması çok güzel bir şey. Sizi olumsuz derecede etkileyen, sizi aşağı çeken birileri varsa onlardan uzak durmanızı size salık veririm. Kesinlikle bunlar yanınızdaysa maalesef eğer ki olumsuz konuşuyorsa, sürekli sizi aşağı çekiyorsa, bazen bilinçli bazen bilinçsiz, onları kendinizden uzak tutarsanız çok iyi edersiniz. Diğer bir konu arkadaşlar, notlarınızı bakın, tüm böyle derslerin hepsini not tutmak yanlış bir şey. Baktığınız zaman hatırlayacağınız şekilde notlarınızı mutlaka güzel bir şekilde düzenleyin ve onlarla ders çalışın. Bakın, bir konuyu çalıştınız, notunuzu tuttunuz, daha sonra o konuya tekrar gelmek istiyorsunuz, tekrar edeceksiniz. Notlarınızdan yaparsanız daha güzel olur. Çünkü o artık sizin yazınız. Sizin böyle orada e, formüllerle baktığınız zaman hatırlayacağınız şekilde olan konular olduğu için daha basit bir şekilde tekrarınızı yapabilirsiniz. Ve değerli dostlarım, bol bol soru. Bakın, soru olmadan ne kadar çalışırsanız çalışın gerçekten bu iş yine de olmayacaktır. Bol bol soru çözüyoruz. Bol bol deneme çözüyoruz arkadaşlar akabinde. Deneme yoksa siz sınava girdiğiniz zaman bocalarsınız. Lütfen bundan dolayı çok soru çözüyoruz ve çok deneme çözüyoruz. Bakın, kaç soru çözülmeli bir günde ya da bir e, sınava kadar kaç deneme çözülmeli gibisinden ben videolar paylaşmıştım. Şimdi onların detayına girersem video bitmeyecektir. Çünkü bu bahsettiğim konu başlıklarının her biri aslında bir videodur. Ve ben zaten videolarımla bu YouTube kanalı vasıtasıyla size yardımcı olmaya çalışıyorum. Birçok video var. Şimdi gelelim diğer bir konuya.
Daha ders çalışmaya başlamayan birisi. Bakın, kesinlikle bu videoyu izledikten hemen sonra ders başına geçmelisiniz. Çünkü kaybetmeyeceğiniz bir geleceğiniz var. O geleceğinizi elinizde tutup yakalayıp onu başarıyla taçlandırmak tamamıyla sizin elinizde. Bugün bir mesaj aldım e, Instagram'dan bir takipçimden. Aynen şöyle diyordu. Diyordu ki hocam ben dördüncü yılımda atandım. Ve diyordu ki tam pes etmek üzereydim. Bir tane videoma denk gelmiş YouTube'da. Dedi ben onu izledim ki onu paylaşacağım o mesajı. Diyor işte ben onu e, videoyu izledim, kendime getirdi. Pes etmemem gerektiğini öğrendim. Ve tekrar sarıldım derslerime ve atanmış arkadaşlar. Ben de tam bu videoyu çekerken ona sormuştum. Dedim işte e, nereye atandınız, daha cevap yazmamıştı. Ama o diyalog yazıyordu profilinde. Bu anlamda değerli dostlarım, pes etmeyin. Kesinlikle bu hayatta pes edenlerin başarı hikayeleri oluşmaz. Ve pes etmeyen insanlar, sürekli başarıya odaklanan insanlar daha çok mutlu oluyorlar. Hayatta başarıyı yakalayan bireyler, hayatında başarı basamakları olan insanlar daha mutlu oluyor. Bu anlamda ben hep yanınızdayım. Ee, belki yüzlerce video çektim bugüne kadar. Bakarsınız benim size seslendiğim çok güzel durumlar vardır. Hep yanınızdayım arkadaşlar. Instagram hesabımdan olsun, buradan olsun, Twitter'dan olsun. Hep yanınızdayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.